Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum. Ben Bülent Karagöz ve memleket gibi diyerek memleketimizin halini, ahvalini bugün Örsan Öymen hocamızla birlikte değerlendireceğiz. Örsan Öymen, hepiniz biliyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan adayı. Evet, hoş geldiniz kentimize Örsan hocam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Ee, iyi mücadele ediyoruz. Ee, yoruluyoruz. Ama tabii değiyor. Hedef doğru olduğu için yorulmak üzmüyor bizi.
Evet. Evet, bir genel başkanlık yarışına girdiniz. Aslında girmekte zorundasınız. Sizin gibi insanların var olmadığı bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin geldiği noktayı gördüğümüzde hepimiz üzülüyoruz. Savruluyor Cumhuriyet Halk Partisi ve bunu yıllardır anlatıyoruz. Neoliberal bir çizgiye geldi, halktan koptu, örgütler halk, halktan koptu ve sanki oligarşik bir yapı oluştu. Bunu siz de söylemiştiniz. Ee, ve partiyi yöneten bu oligarşik yapının halkla alakası yok, memleketle alakası yok, başka bir dünyaları var. Bu duruma nasıl geldi Cumhuriyet Halk Partisi? İstersen oradan başlayalım hocam. Neden bu hale geldi Cumhuriyet Halk Partisi?
Evet. Önce tespiti tabii yapmak lazım. Siz de yaptınız doğru bir şekilde zaten. Yani partinin adı Halk Partisi. Fakat sizin halkın bir parçası olmanız için veya halka ulaşabilmeniz için öncelikle üyelere ulaşmanız gerekiyor. Yani üyeden kopuk parti e, halkın partisi olamaz. Çünkü üyelerin bizim ilkelerimizi, düşüncelerimizi, hedeflerini, hedeflerini, partinin ilkelerini, düşüncelerini, hedeflerini halka anlatması gerekiyor. Dolayısıyla üyeleri siz e, partinin karar mekanizmasına dahil ederseniz, kritik kararların aldığı süreçlere dahil ederseniz, o zaman o üyeler de o kararları ve partinin programında belirtilen ilkelerle uyumlu olan o kararları halka anlatabilirler. Tabii bunun olabilmesi için belli koşullar gerekiyor. Birincisi parti içi eğitimin çok etkinleştirilmesi gerekiyor. Yani parti içi eğitim sürecinden geçen üyeler ancak partinin ilkeleri, ideolojisi hakkında bilgi ve bilinç sahibi olabilirler. Dolayısıyla parti içi eğitimle öncelikle üyeleri yeniden yapılandırmak, eğitmek, bilgilendirmek gerekiyor. Ve partinin işte projeleri, eğitim, sağlık, tarım, sanayi, teknoloji, ulaşım, iletişim hangi alan ise o alanlardaki projelerini de üyelere çok iyi anlatmak gerekiyor. Ve bunları sade ve basit bir şekilde herkesin anlayacağı bir biçimde vatandaşa ulaştırmak gerekiyor. Şimdi üyeleri siz bu sürecin dışına gittiğiniz zaman, yani üyeler de partinin neyi temsil ettiğini bilmediği zaman e, Halk ancak neye göre karar veriyor? İşte medyada neyi duyarsa. Yani gazetelerde, televizyonlarda genel başkanın demeçleri, beyanları ya da milletvekillerinin demeçleri, beyanları ile getiriyor. E peki genel başkan, milletvekilleri ve M Y K üyeleri partinin ilkelerini bir kenara attıysa, yani partinin ilkelerine uymayan, partinin ilkeleriyle bağdaşmayan, örneğin sık sık gözlemlediğimiz gibi laiklik ilkesiyle bağdaşmayan ve veya sol ekonomi politikalarla bağdaşmayan söylemlerin içine girdiği zaman <clears throat> üye de bir boşluğa düşüyor. Ee, üyelerin bilgi sahibi olmasıyla ancak siz halka ulaşabilirsiniz. Aksi takdirde yani ilkelerinizi ve ideolojinizi ve Türkiye'nin sorunlarına yönelik çözüm önerilerinizi halka ulaştırabilirsiniz. Aksi takdirde genel başkanın ve veya M Y K üyelerinin ve veya milletvekillerinin beyanatları ve demeçleriyle yetinmek zorunda kalırsınız ve oradan ne duyuyorsanız halka da onu anlatırsınız. Bizde en büyük sorun genellikle parti üyesi genel başkanın beyanatlarını parti programı zannediyor. Oysa yani genel başkanın beyanlarının parti programıyla çeliştiği zamanlar oluyor. Dolayısıyla işte laiklik mesela ilkesi bizim temel ilkemiz. E, laiklik ilkesinin gereğine e, uygulamak yerine hatta neredeyse laiklik karşıtı hareketlere, hareketlerin değirmenine su taşıyacak nitelikte açıklamalar oluyor. E, genel başkan seviyesinde, M Y K üyesi seviyesinde, milletvekili seviyesinde. Hatta laiklik karşıtı kadrolaşmalar söz konusu partinin içinde. Yani e, laikliğe karşı çıktığı belli olan, bilinen kişilerin milletvekili yapılması, danışman yapılması, hatta parti meclis üyesi yapılması vesaire, böyle bir sorun yaşıyoruz. Şimdi dolayısıyla partinin neyi temsil ettiği belli olmadığı zaman e, halk da partiye güvenmiyor, bir güven sorunu oluşuyor. Şimdi üyeleri katmanın bir yolu dolayısıyla bu karar mekanizmasına ve sürece e, parti içi eğitimin etkin kılınması. İkinci yolu partinin organlarının çalıştırılması. Mesela parti meclisi malum tüzüğümüze göre partinin en üst karar organı kurultaydan sonra. Yani M Y K karar organı değil, M Y K Merkez Yürütme Kurulu adı üstünde kararları yürütmekle, uygulamakla yükümlü organ M Y K. Ee, parti meclisinde stratejileri ve politikaları belirlenmesi gerekiyor tüzüğe göre. E, parti meclisi noter tasdik makamı gibi. Yani parti meclisi üyelerini tebliğ ediyor. Parti meclisi üyelerini seçen kim? Kurultay delegeleri.
Dolayısıyla kurultay iradesi de aslında yok sayılıyor. Parti meclisi organı çalıştırılmadığı zaman. Peki bu kurultay delegeleri nasıl belirleniyor? Şimdi bu sürece de baktığımız zaman bildiğiniz gibi mahalle kongrelerinde e, yani ilçe delegeleri seçiliyor. Yani ilçe yönetimini seçen ve il kongresinde oy kullanacak kişiler belirleniyor. E, İl, ilçe kongresinde ki delegeler hem ilçe yönetimini, ilçe e, yöneticileri seçiyorlar hem de il kongresinde e, oy kullanacak delegeleri seçiyorlar. Şimdi bunlar dolayısıyla ilçe delegeleri nerede seçiliyor? Mahalle kongresi. Peki mahalle kongresi nedir? Tüm üyelerin oy kullandığı tek kongre. Yani tüm üyeler ilçe kongresinde oy kullanamıyor. Delegeler oy kullanıyor. İl kongresinde de tüm üyeler oy kullanamıyor. Delegeler oy kullanıyor. Kurultayda da kurultay delegeleri oy kullanıyor. Tüm üyelerin sürece katıldığı tek yer mahalle kongresi. Şimdi bizde mahalle kongresi yapılıyor mu? Yapılmıyor. Adı mahalle kongresi. Fiilen sandık koyuyorlar. Delege ağları var. Delege ağları e, listeler getiriyorlar. İşte tek liste ya da iki liste neyse. Ondan sonra işte bunları oya sunuyorlar. Kuyruğa giriliyor, sandığa oy atılıyor. Yani kongre formatında yapılanlar da var, yapılmayanlar da var. Ama genellikle kongre formatının dışında. Kongre demek yani önce bir işte ne bileyim divan oluşur. Ondan sonra işte çarşaf listeyle mi yoksa blok listeyle mi seçime gideceğiz tartışılır. Lehte aleyhte söz alınır. Sonra işte çarşaf listeyle seçime gidiyorsa kimler aday olacak? İşte olmak isteyenlerin ismi yazılır. İşte o mahallenin on delegesi varsa işte en çok oy alan on delege ilçe delegesi olur. Şimdi dolayısıyla ve o adaylar da işte kürsüye çıkıp işte şey yaparlar, kendilerini ifade ederler, tanıtırlar üyelere. İşte aday olanlar ya da olmayanlar mahallenin ya da partinin genel sorunlarını tartışırlar. Buna kongre denir. Şimdi dolayısıyla e, şimdi üyeler bir kere birinci sorun, üyelerin mahalle kongresine haberi bile olmuyor. Yani cenaze olduğu zaman iki dakikada S M S atan ilçe örgütleri mahalle kongresinin yani günü, saati ve yeri konusunda bazen hiç mesaj atmıyorlar tüm üyelere. Bazen de işte bir gün önceden, iki gün önceden o anda başka bir işiniz varsa kongreye yetişemiyorsunuz falan. Böyle yani zamanda duyurulması konusunda da ciddi sıkıntılar var.
Ve kongrelerin yapılış biçimiyle ilgili ciddi sıkıntılar var. Şurada bir çözüm, Genel Başkanı parti meclis üyesini tüm üyeler seçsin, o da olabilir. Ama o yola gitmeden de şu haliyle bile siz mahalle kongresini sağlıklı yapabilirsiniz tüm ülkede ve sağlıklı ortamlarda tabii de o da ayrı bir sorun. Yani böyle sokak ortasında ya da ne bileyim e, yani böyle sağlıksız, yani tüm üyelerin e, yer alamayacağı küçük ortamlarda nasıl kongre yapacaksınız? Yani aslında mahalle kongreleri en geniş salonlarda yapılması gereken kongreler, çünkü bütün üyeler oy kullanabilir. Şimdi bizde tabii böyle ufacık alanlara, yani ben mesela bizim şeyde biliyorum, yani Sarıyer'de bir taksi durağının bir kapalı alan biliyorum yani. Taksi durağının yanında işte bir üç ufacık bir kulübeye sandık koymuşlar. Sokakta işte hepimiz şeyiz, e, mahalle kongresine katılıp oy verdiğim için diyorum. E, sokağa taşmışız. Ondan sonra e, taşmışız derken yani üyelerin zaten yarısından çoğu yok. Ya haberleri yok ya gelmemişler. Neyse ondan sonra bir liste getiriyorlar bize. Ondan sonra işte sandık burada, oyunuzu kullanın diyorlar. Bir şey yok ki, bir tartışma, e, çarşaf mı blok mu ya da bu listedekiler kimler, nerede bu kişiler, bunlar çıkıp konuşmayacak mı? Amaçlarını, mahalle politikalarını, ilçe politikalarını vesaire, hiç böyle bir şey formalite icabı. Bildiğiniz formalite icabı. Yapmış olmak için yapılan kongreler. Bazen şey bile olmuyor, doğru dürüst seçim bile yapılmıyor. Tutanak tutuluyor sanki seçim yapılmış gibi falan. Yani şimdi bütün bunları siz aşamazsanız bu parti üyeleri açamazsınız. Bir başka konu ön seçim. Yani ön seçim iyi de yani bütün tabii önce bir sağlıklı üye yapınız olacak. Onun üzerine siz yani üye Altok nedir bilecek, işte cumhuriyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik, milliyetçilik, devrimcilik, sosyal demokrasi, demokratik solculuk, bunların anlamını bilecek. Bunlarla, bunlarla bağdaşan projelerin neler olduğunu bilecek programda ifade edilen. Ve bilinçli, nasıl bilinçli vatandaş diyoruz ya, bilinçli üye. Şimdi bizim genel başkan diyor ki aidat ödeyen aktif üye olsun, ödemeyen pasif üye olsun. Ya aidat dünyanın en kolay şeyi, yani parayı bastıran düdüğü mü çalacak? Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani biz başka bir şey söylüyoruz. Parti içi eğitim sürecinden geçen e, üyeler aktif üye olsun, diğerleri pasif olsun. Şimdi dolayısıyla böyle bir yapılanmada ön seçim sağlıklı sonuç verir. Genel merkeze bir yüzde beş kontenjan tanınabilir, tanınmalı zaten. Ee, ama o yüzde beşin dışındaki tüm adaylar e, milletvekili adayı olsun, belediye başkanı adayı olsun, ön seçimle belirlenmeli. Şimdi de e, Yani dediğim gibi çarşaf listeyle seçime gidilmesinin mesela kongrede ve kurultayda kolaylaştırılması gerekiyor. Yani blok listeyle seçime gidebilmek, şu anda biliyorsunuz blok çarşaf seçeneği var. Ama işte önerge veriliyor blok listeyle seçime gidilsin diye. Mesela o sayının yükseltilmesi gerekiyor. Neredeyse belki olanaksız hale getirilmesi gerekiyor. Evet. Yani o seçeneği siz örgüte sunduğunuz zaman sağlıklı bir üye yapılanması da yoksa hemen blok listeye gidiyor. Hatta şöyle tutarsız şeyler de yaşıyoruz. Mesela yani blok listeyi yıllarca savunanlar kendileri muhalefete düşünce bu sefer çarşaf listeyi savunmaya başlıyor. Bu da bir acayiplik. Yani dolayısıyla yani çarşaf listenin tutarlı bir şekilde savunulması gerekiyor ve çarşaf listeyi seçime, çünkü herkes orada aday olabiliyor. Delege ağırlığı ve delege mühendisliği olayını kırıyorsunuz. Çarşaf liste öyle hani bir şey, soyut bir şey değil, bayağı somut bir şey. Dolayısıyla çarşaf listeyle seçime gidilmesini kolaylaştırılıp blok listeyle gidilmesinin zorlaştırılması, belki de ortadan kaldırılması gerekiyor. Şimdi dolayısıyla bütün bunları yaparsanız, mesela kongrelerde, kurultayda e, e, tek adaya imza verilebiliyor şu anda. Oysa iki adaya da imza verilebilse herkes kendisini ifade etmiş olacak şeyde, kürsüde e, daha kolay bir şekilde. Hem de bu gizli e, oy açık tasnif ilkesi çiğnenmemiş olacak. Çünkü siz ya ona ya buna imza vereceksiniz dediğiniz zaman oyunun rengini de delege belli etmiş oluyor.
Tabii.
Bu da ayrı bir ucube madde. Şimdi bütün bunlar ben parti meclis üyesi olduğum dönemde e, başlayan şeyler, yeni şeyler değil. Yani bunlar aslında bir önceki yönetimde var olan şeyler. Ben o zaman da parti meclis üyesiyken bunları eleştiriyordum. Hem partinin sağ kayması sorunu o zaman başlamıştı çünkü. Hem de partisi demokrasinin feshedilmesi meselesi o zaman başladı ve hala da devam ediyor. Dolayısıyla kişiler değişti. Deniz Bey gitti, Kemal Bey geldi. Değişen bir şey olmadı. Yani isimler değişti. Yapı büyük ölçüde aynı. Şimdi ilkelerden uzaklaşınca o mesela parti içi demokrasi olsa üyeler bizim hemen kırmızı ışığı yakar. Yani öyle ilke falan değiştiremezsiniz kolay kolay. Üyeler işin içinde olsa bu anlattığım mekanizmayla birlikte üyeler zaten partinin e, ne diyelim e, politikalarında, stratejilerinde vesaire söz hakkı sahibi olabilse zaten böyle hatalar kolay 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 olmaz.